Okulu'nun on dokuzuncu dönemini başarıyla tamamlayan
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Parti Genel Merkezi'nde düzenlenen Liderlik ve Siyaset Okulu on dokuzuncu dönem sertifika törenine katıldı. Açıklamalarda bulunan Bahçeli, Galata Köprüsü'nde düzenlenen Filistin yürüyüşünde hilafet bayrağı açan şahsa yumruk atan kişiyi meczup olarak değerlendirdi.
otuz Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi günü Anıtkabir'de kahrolsun Cumhuriyet, şeriat gelecek diyerek avaz avaz bağıran bir sapığın provokasyonu ile yine yılın ilk günü Galata Köprüsü'nde düzenlenen şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet yürüyüşünde kelime-i tevhid sancağını taşıyan masum bir insanımıza hilafet bayrağı açtığı iddiasıyla saldıran meczubun eylemi zamanla itibariyle tesadüf değildir. Adeta altı Nisan bin dokuz yüz dokuz akşamı Galata Köprüsü'nde vurulan Hasan Fehmi'nin veya dokuz Haziran bin dokuz yüz onda Eminönü'nde kurşunlanan Ahmet Samim vakalarının tekrarı yaşatılmak istenmiştir. Behey cahiller güruhu, behey kendini bilmezler grubu, behey siyasi işportacılar, kafilesi hilafet bayrağı diye bir şey var mıdır? Şayet rahatsızlık, şayet hazımsızlık, kelime-i tevhidde ise tarafımızı ve kararımızı açık açık seslendiriyor ve tarihe not düşüyorum. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Bahçeli, açıklamasında Can Atalay davasını da hedef aldı.
Türkiye'de diktatörlük hakim olsaydı, her akşam televizyonlara çıkıp ileri geri konuşanlar, Can Atalay davası ile ilgili devlet ve yargıya meydan okuyanlar, bölücüleri ve teröristleri pervasızca destekleyenler, adliye koridorlarında kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet sloganı atan çapulcular, halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek için vızır vızır ortalıkta gezenler, sorarım sizlere, nasıl olacak, nasıl tutunacak, nasıl küstahça küfür ve hakaretlerini sıralayacaklardı? Diktatörlük olsaydı cezaevindeki bir terörist Türk devletine nasıl işgalci diyecek, vatanımızın bir bölümünü hangi hakla sözde Kürdistan olarak tanımlama cesareti gösterecekti? Bütün, bütün dayatmalara ve baskılara direnerek Türk adaletinin onurunu müdafaa eden Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin şerefli hakimlerini de yürekten kutluyor ve aldıkları kararı destekliyoruz.